Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, kısa bir açılım olacak arkadaşlar, deste seçmeli. Adım atacak mı aklınızdaki, kalbinizdeki kişi? Uzun zamandır iletişiminiz olmayabilir ee, ve bakalım adım atacak mı, ne yapacak? Birinci deste mavi, ikinci deste pembe. Durdurup odaklanabilirsiniz. Ben birle başlıyorum. Evet, bakalım. Şöyle şunu son açacağız. E, bu kişi adım atacak mı? Şu anda enine boyuna düşünüyor diyebilirim. Ve bir e, kişiden destek, e, akıl hocası olabilir onun e, anlattığı. Evet, gündeminde siz varsınız arkadaşlar. Sizi ne kadar sevdiğini ve size olan e, bağlılığını hatırlıyor. Ama bir yandan da e, yani size olan duygularını düşünüyor. Sizin ne kadar güzel olduğunuzu ve anıları aklına geliyor. Duyguları, hisleri aklına geliyor. Yani hislerini yoğun bir şekilde hissediyor diyebilirim sizi. Fakat e, burada bir şey enerjisi var ya. Hani ben olduğum yerde de okeyim. Arkadaşlar burada e, bir başkası var mı gibi e, veya yanlış kişiden de bir m, akıl almaya çalışması durumu da söz konusu olabilir. Yani birisi onun dikkatini dağıtıyor. Yani arkadaş sandığı birisi aslında arkadaşı olmayabilir. Ya birisi aklını karıştırıyor arkadaşlar, böyle söyleyeyim. Birisi aklını karıştırıyor onun. E, fakat bir kararsızlık var sizinle ilgili işte. Tam olarak adım atsam mı atmasam mı, ne yapsam. E, fakat ilahi olarak artık sistem onu bir şey yapmaya itecek. E, burada tam net bir cevap almak istiyorum ben. Ne yapacak? Adım atacak mı? E, olumlu anlamda bir adım. Aileden belki bir destek olabilir. E, fakat bu gelişi ya da aileyle alakalı bir durum arkadaşlar. Bu sefer size e, gelişi agresif olabilir. Sizin cevap verişiniz agresif olabilir. Ve bir e, kavga durumuna dönüşebilir. Buna dikkat edin lütfen. E, yani ilginç. Enerjiye baktığımızda kalp tutan kadın, yani sizi seviyor mu? Aşık arkadaşlar, daha ötesi yok. Ama işte bakalım. Hayallerini gerçekleştir diyor size arkadaşlar mesaj. Yani size aşık, kararsız şu anda ama sistem diyor ki eninde sonunda bir karar verecek ve siz de bunu göreceksiniz. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şunu en son açacağız. Bakalım.
E, sizin ne kadar sabırlı olduğunuzu düşünüyor. Size bir teklif, yani adım atması, yani adım atmak istiyor ve bunu hayal ediyor. Bunun planını yapıyor kafasında. Ve evet, adım atacak mı? Atacak. Ama e, mesela hislerinde daha hızlı hemen adım atmak istiyor. Ama iş gerçeğe gelince, yani pratiğe gelince diyor ki yok ya biraz daha bekleyeyim. Ve uzun bir zaman dilimine yayıyor bu hareketi. E, ve sizi uzaktan izliyor arkadaşlar. E, bir takım şeyler duyuyor sizinle ilgili, haberler alıyor çevreden. E, ve size bir eylemde bulunacak, evet. Ve bu insan sizi çok seviyor. Ben bunu söyleyebilirim. Ruh eşi çıktı zaten. Daha ötesi yok. Bakalım. Ee, ruh eşi diyor. O benim ruh eşim diyor ve amacın için çaba harca diyor. Yani sizin için çabalaması gerektiğini biliyor arkadaşlar. Aynı şekilde siz de bu iletişim için bir şekilde e, gerektiği zaman, gerektiği yerde, gerektiği kadar çabalamalısınız. Umarım beğenmişsinizdir açılımı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.